Şimdi arabada amortisör yok. Öncelikle downstop'u yapacağız. Yani sıramız bu şekilde. Downstop'u yaparken şu şeyler var. Bunları alta koyuyorum. Ortada durmasına özen gösteriyorum. Bir de yani şu şasenin kıvrımlarına koyuyorum. Oralarda hiç vida olmadığını bildiğim için. Eğer bir vida hani karbonun hafif üstündeyse buna tweak olmasına neden olabilir. Şimdi bu arada şunu da gösterebilirim. Şu şeyde salıncakta azıcık bir oynama var. Onu hemen düzeltebiliriz. Şunları hafif geri... Allah gitti. Hafif açıyorum. Elim parmağımla yani şöyle bastırarak geri sıkıyorum. Olduğu kadar. Çok da büyük bir şeyi yok. Bunun zararı yok bizim için. Ama hani zihni sinirler için göstermiş olalım. Azaldı oynama. Şu an gayet iyi ama hiç oynama olmamasını da önermiyorum. Azıcık oynama olmalı. O da yani araba flex olduğunda kasmaması için. Yani çok az oynama varsa, yani hiç oynama yoksa neredeyse sıkacak.
Ve bu sefer evet.
Hani virajda girdiğiniz anda o sıkabilir.
Evet. Zorlayabiliyor.
O spin sebebi yani arabanın durduk yere. Şimdi downstop'lara bakacağız. Downstop'u 5.5'a 4.5 ayarlıyorum ama yani şöyle bir alet. Hani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 var. Ben right height tool'u kullanıyorum. Ama şunun da 10 mm olduğunu bildiğim için ben burada mesela burada benim için 10 0, hani 5 15 5 oluyor benim için. Ben burada 15.5'a ayarlıyorum şeyi, ön downstop'umu ki 5.5 olsun. Yani 3 gündür burada deniyorum. 5.5 bence güzel bir başlangıç ön taraf için. Arkaya da 4.5 yapacağım. Şimdi bu vida bayağı hassas bir vida. O yüzden çok az oynattığınızda buradaki değer bayağı değişebiliyor ve oynama var mı ya da girerken kasıntı var mı ona dikkat ediyorum. Şu an biraz oynama var. Biraz azaltacağım o yüzden. Şimdi güzel oldu. Bu tarafa bakıyorum. Bu taraf şu an fazla. Bunu azaltmam lazım. Tamam, bu da oldu. Şimdi ön tarafta bir de anti-roll bar ayarı yapacağız. Bu 2015'ten beri mi şu ayarlı zımbırtılar var? Ha. Bunun sebebi anti-roll bar bazen tam düz olmuyor. Yani fabrika çıkışlı ya da ne bileyim bir kazadan sonra hafif yamulabiliyor. Bir taraf daha yüksek olabiliyor.
O da anti-roll barın tepki süresini bozabiliyor. Biz bunları eşitlemek istiyoruz. Mesela yani ne olmalı? Buradan atıyorum x milimetre kaldırdığımda bu kalkıyorsa buradan kaldırdığımda da o süre eşit olmalı. Şimdi hissiyattan söyleyebilirim ki bu tarafı kaldırdığımda bu taraf daha geç kalkıyor. Şimdi ne tarafta daha çok boşluk varsa o tarafın vidasını gevşetmemiz gerekiyor. Yani bunu gevşeteceğiz. Çünkü burada çok fazla boşluk var. Demek ki şu link buna göre ya da anti-roll bar'a göre kısa kalıyor. O yüzden biz bunu sertleştirirsek hani bu tarafı daha agresif yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bunu gevşetmek ya da bunu sıkmak çok fark etmez ama ya ben genelde sadece gevşetiyorum bir tarafı. Biraz gevşettim. Şimdi bu taraf daha erken kalkıyor. Buna bakalım. Şimdi burası biraz geç kalkıyor gibi hissediyorum. O yüzden fazla gevşetmişim. Biraz da sıkacağım geri. Biraz daha gevşeteceğim. Yani bu hissiyatla alakalı çok. Yani ölçüm yöntemleri hani keşfedebilirsiniz. Mesela bunu kaç milimetreden sonra bu kalkıyor deneyebiliriz falan ama yani çok kolay değil. Hani şu an neredeyse eşit oldular. Bu bizim için iyi bir ayar diyebiliriz. Şimdi arka tarafa bakacağız. Arkaya 4,5 yapıyorduk. Bu arada buradan ölçüyorum ve hani çapraz bir şekilde, çünkü hava gelmesini istemiyorum şeyin. Salıncaktan ölçüyorum. Burada da fazla. Burada da fazla. Bunu da azaltıyorum.
İşte. Bak dostlar. Çeker o şimdi. Buradan yakınlaştırır, buradan uzaklaştırır.
Şimdi az geldi. Bunu
Tepede değil. Bayı hedef alalım.
tamam.
Gelme.
Yani anti-roll bar ayarını yapmadan önce down stopların eşit olduğuna emin olmanız gerekiyor. Yoksa anlamı kalmaz. Şimdi anti-roll bar'a bakıyorum. Şurası biraz daha gevşek. Gevşemiyor. Biraz daha gevşemiyor. Tamam. Şimdi bu da oldu.